Buradan mı gözlüyor?
İçeride kimse var mıydı?
O, o var. O, o epey zamanı küçük küçük var. Şimdi mesela son birkaç gün.
İçeride kimse var mıydı?
O, o var. O, o epey zamanı küçük küçük var. Şimdi mesela son birkaç gün.
Zaten bina yapılıyor. Birkaç sene
Canınız, canınız sağ olsun da.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ ol abi.
Balçık bir su var.
Abi hem orada bir bak şu, şu da hep doludur ha buradaki tank. Evet.
Toprağın altında bir su var.
Vanaların şeysi var, hep ikisi dolu. Orada kaçak. O da buraya düşük olduğu için buraya bak.
En altta zaten zemin birden düşebilir. Çok bir alan
Evet, evet. O suyu bir çektim orada. Tabii tabii çekin tabii. Tabii su, su gelen yer.
Büyük çatlaklar var. Bu çatlaklar devam ediyor. Yaklaşık yüz elli iki yüz metrelik bir alan komple
Bu başa kadar dolu. Gene dolu bu. Dolu, başa kadar dolu. Taşmıyor ama sızıyor işte.
Evet tabii sızıyor. Ne? Belki oradan gidiyor. Bir yolda yol yapmış. Bunu da göstermek lazım.
Yaptığı yol belli işte, oradan dere gibi yol yapmışlar.
Evet. Baksana komşu. Bak şurada.
Yol.
Bu gidiyor böyle.
Hatta şunu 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 oynatmış zaten.
Tabii duvarı da oynatmış.
Duvar içeri yapmışlar.
Evet.
Burası böyle gidiyor ta nereye kadar bak.
Elektrik direğine kadar gidiyor. Yolu komple oynatmış burası. Yani aslında şöyle bu alanı
Hizasına kadar.
Değil mi? Evet.
Evde?
evde kimse yok.
Evdekiler çarşıda.
Çarşıdaydı değil mi?
Yani bunu görünce çarşıdakilere açmış.
Selam, hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Sağ olun.
Hoş geldin.
Kemal Bey gönderdi değil mi size? Plaka elli üç dedi.
Ya.
Bir metre var ya böyle.
Fazla, fazla.
Fazla.
Bir metre olur mu? Bir metreden fazla.
Bakalım Osman abi.
Görüntü aldı ya, gidiyor, ya şey oluyor.
Gidemiyor, gidemiyor. Bu, bu şey yapıyor, bir yerden kaçırıyor. Baskı yapıyor.
Tamam.
Ne diyor? Bir buçuk. Dün gece saat dokuz on civarlarında bir kayma oldu. Kendi evimdir. Bu belediyenin burada hiçbir suçu yok. Önceden AFAD'ın, pardon, e, müteahhitin yaptığı şehir şebekesindeki sunun kaçakları var. Bu kaçaklardan dolayı evin alt tarafına su geçti. O suyun yumuşatması neticesinde evimiz e, kaydı. E, aşağı yukarı şu anda e, bir yirmi beş otuz metre civarında bir kaydı.
Kaç metre kaydı Fikret abi? Hep şu seviye mi Gösterebilir misin?
Ev, evet, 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 ev şu seviyeydi. Kısım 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 şu anda son seviyededir. Aşağıda duruyor. Bu suya çok dikkat etmek lazım. Bu müteahhit e, sağlıklı bir şekilde Hopa Belediyesi'ne bunu teslim etmedi. Suyun hala kaçakları var. Boruların da pek sağlıklı olduğunu belli görünüyor. Vallahi mağduriyetimiz var. Ne olacak ben de bilmiyorum. Uğraşıyor. Sağ ol.
Dün gece yaklaşık yirmi iki sularında bu bölgede komşuların ihbarı üzerine bir evin kademeli olarak kaymaya başladığı bilgisini ev sahibine ulaşıldı. Sonrasında da bizlere ulaştırıldı. Akabinde geldik bilirkişi ekipleriyle beraber şu an incelemelerimiz devam ediyor burada. Yaklaşık üç yüz metrelik bir e, heyelan olmuş durumda. Arkamda görmüş olduğunuz ev e, kademeli olarak elli metre kadar bulunduğu yerden heyelanla beraber aşağı doğru yürüyor. E, o esnada e, yaklaşık gece yirmi iki sularında başlayan heyelanda o esnada evin içerisinde hiç kimsenin olmaması e, çok büyük bir faciayı da e, önlemiş oldu. Bir can kaybına sebebiyet vermedi. Sadece maddi hasarla atlatılmış oldu. E, şu an bakıldığında zeminin on beş yirmi metre altından e, çok cıvık balçık şeklinde e, suyla beraber harmanlanmış çamurun aktığını görüyoruz. Ekipler çalışmalarını yapıyorlar. Bölge tamamen Tahliye edilip e, gerekli önlemler alınıp çalışmalarımız da devam ediyor.
Emin Bey, peki e, uzunluk ne kadar? Gördüğümüz kadarıyla yollarda çatlaklar var.
Evet, üç yüz metre kadar heyelanımızın uzunluğu var. Yaklaşık üç yüz metrelik de bir genişliğe sahip. Bölgeyi besleyen e, ana yolu da etkilemiş durumda. Yolda da çok büyük çatlaklar var. E, Bilirkişi ekipleri çalışmalarını sürdürüyor şu an.